Merhabalar efendim, Pelin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle şahane menülerimizi yapacağız. Bugünkü şefim sevgili Cenk Akkaya. Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Nasılsın?
Gayet iyiyim, canavar gibiyim. Bugün güzel bir menü yapacağız beraber.
Evet.
Heyecanlıyız.
Gene dolu dolu bir menü var.
Evet.
Kendi tarifleriyle hazırladığı şefimin. Bunun yanı sıra ekranların sevilen oyuncusu sevgili Ezgi Çelik de bizlerle olacak. Hoş geldin Ezgi, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın Pelin?
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz tedirgin bakıyor şefim Ezgi, değil mi? <laughs> Sanki hani beni bulaştırmayın mutfağa der gibi.
Evet. <laughs> Evet, ne yapacağımı merak ediyorum.
Bakalım sürpriz. Şefim ne görev verirse bugün o.
Bakacağız artık, sürpriz. Tamam.
Günün ilk tarifinden başlayabiliriz vakit kaybetmeden.
Anlaştık.
Ee, körili kıymalı nohut yapacağız şefim.
Evet. Ee, bildiğimiz klasik nohut yemeğine birazcık ufak dokunuşlar yapacağız.
Hı hı.
Birazcık daha e, Hint baharatlarıyla bezeyeceğiz hmm.
Hı.
ve biraz daha ufa- ufak dokunuşlarla ufacık bir farklılık da olsa yaratmaya çalışacağız.
Bir farklılık yaratmakta fayda var. Bazen sevdiğimiz lezzetleri böyle küçük dokunuşlar gayet güzel oluyor.
Hı?
O zaman günün ilk tarifi efendim körili kıymalı nohut olacak. Önce malzeme listesi gelsin.
Pelin'in mutfağında bugün sağlık deposu bir menü sizlerle. Körili kıymalı nohut, kazandibi pilav, elmalı kıtır ve pancarlı ayran aşı. İlk tarifimiz körili kıymalı nohutun malzeme listesi. üç buçuk su bardağı nohut, yarım soğan, bir diş sarımsak, yüz elli gram dana kıyma, iki adet domates, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tutam köri, bir buçuk su bardağı tavuk suyu, iki yemek kaşığı sade yağ, Arnavut biberi, pul biber, karabiber ve tuz.
Nohut yemeğiyle güne başlayacağız. Farklı bir nohut tarifi olacak bugün.
Evet, e, her yerin yoğurt yiyişi farklıdır ya. Biz bugün biraz e, tersten gidiyor olacağız. Bu da aslında biraz Fransız mutfağından e, bir teknik e, yaklaşımı içeren bir durum. Normalde annem bu yemeği yaparken en başta soğan, sarımsak, işte yağla başlar. Daha sonrasında kıymayı ekler ve kıymayı pişirir.
Hı hı.
Biz bugün ise önce kıymayla başlayacağız. Kıymaya güzel bir renk vereceğiz.
Hmm.
Böylece e, yine bir mutfak terimi Maillard reaksiyonu devreye sokacağız. E, karamelizasyonu sağlayacağız ve yemeğin çok daha fazla et tadına sahip olmasını sağlıyor olacağız.
Ha, burada etin lezzetini ön plana çıkarmak mı amaç?
Kesinlikle. Az etle çok işler başaracağız bugün.
Gene şefin muhteşem bıçağıyla tabii hemen döktürmeye başladı.
Birazdan devredeceğim gerçek sahibine.
Ben bıçağında gözüm var da şefin o yüzden.
Ama güzel bıçak.
Evet, gerçekten güzel. Efendim et suyu var, sade yağ var, baharatlar var. Kuru biber var orada galiba.
Evet. İki ayrı salçamız var. İki ayrı salçayla yapmak istiyorum.
Hı hı. Genelde zaten bu tencere yemeklerine, klasik tencere yemeklerine hem biber hem domates salçası karıştırmak çok yakışıyor gerçekten.
Kesinlikle. Ben bir de taze domatesle de harmanlamaya çalışıyorum. Ne kadar çok malzeme o kadar e, derinlikli bir lezzete ulaşıyoruz.
Hı, doğru.
Bir de burada neyimiz var? Sade yağımız var. Günün enteresan malzemelerinden biri aslında bu, e, çok fazla hanede kullanılan bir malzeme ama birçoğumuz da bilmiyoruz hala.
Ben artık başladım sade yağ kullanmaya.
Evet, sade yağ nedir?
Evet.
Klarife yağ diye de geçer. Hint mutfağında da ghee diye de geçer. Aslına baktığınızda süt komponentleri ayrıştırılmış, e, tereyağı, bildiğimiz tereyağı. Hala tereyağı tadı var ve fakat
Ama daha sağlıklısı, daha şey gibi aslında.
ısıya daha dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ana yaptığımız bu.
Ne kadar sarı ama benim gördüğüm en sarı sade yağ
Evet.
Ben de ona bakıyordum, evet.
diyebilirim.
İlk
Evet.
Sen?
defa o kadar sarı bir yağ görüyorum.
Biz bunu bugün bu sabah hazırladık.
Evet.
Ee, normal yo, yani kullandığımız tereyağıyla, tereyağıyla alakalı bir durum var.
Ha, taze hazırlandığı için mi şefim? Bekleyince mi beyazlaşıyor acaba? Ha, ona, evet aslında normal tereyağların da rengi daha beyaz, daha sarı olabiliyor.
Isıya daha dayanıklı olduğu
Ezgi.
Bunu ilk defa <laughs> görüyorum.
için uzun süre pişecek ürünlerde çok daha doğru bir temas noktası.
Direkt kıymayı aldık.
Böylece evet, yağ yanmamış oluyor.
Hmm.
E, tereyağının yanmasını engelleyen bir durum sade yağ kullanımı. İçindeki evet, evet.
Yandığındaki o lezzettense gerçek yağ lezzetini almış olacağız böylece.
Tereyağının içindeki yanan malzeme kazein diye geçiyor. Siz bu ayrıştırma işleminde o kazeinden kurtulmuş oluyorsunuz.
Evet.
Ha, onu da çöpe atmanın bir anlamı yok. Her şeyi değerlendireceğiz tabii ki.
Ha, o da olabilir.
Poğaça yapıyorsak evde onu onun içine katabiliyoruz.
Aa.
Genelde sektörde bu şekilde kullanılır.
Ama sadece o mu?
Evet, sadece o süt proteini.
Bak sen, poğaçaların gizli lezzet tarifini öğrenmiş olduk. Kıymamızı kavurmaya başladık. Bu sefer önce kıyma yaptık.
Evet.
Teknik farklı yapıyoruz çünkü.
Evet. Kıymayı çok böyle haşlama haşlama bir tat almasını istemiyoruz.
Hmm.
İlk önce bir renk kazandıralım. Sonra zaten diğer malzemeler girdiğinde haşlanacak ama en başta biraz karamelize olmasını istiyoruz. Ana meselemiz bu.
Ben bir kere e, tavuğu nohutlu şeyi, nohutu tavuklu yaptım. Şefim hiç denedin mi?
Evet, çok da güzel olur.
E, bayağı göğüs etini haşlayıp hem onun tavuk suyunu kullandım hem de e, onu böyle tavuk göğüs etini didikleyip onu et niyetine kullandım. Ay bir güzel oldu, bir güzel
Çok güzel olur.
Ya
oldu. Yapayım ben yine onu.
Benim bir başka favorim var.
Güzeldi.
İşkembe. İşkembeli nohut.
İşkembeli nohut.
İyi, inanılmaz güzel oluyor.
Ya çok iddialı.
Yani sakatat seviyorsanız çok güzel.
Evet, sakatat severlere. Sever misin öyle ürünleri?
ben maalesef.
Bana poğaçayı böreği koy.
Maalesef. Yani nohutu çok severim.
Hmm.
Evet, tek başına çok severim de işkembeli ama tavukla mesela hiç duymamıştım.
Tavukla da güzel oluyor.
Ama
Ya tamamen şeyle alakalı.
Değişik.
Hep konuşuyoruz ya. E, kendi oynamalarınızı, kendi müdahalelerinizi yapın ki yeni tarifler ortaya çıksın.
Evet, doğru.
Hindiyle de çok güzel oluyor mesela.
Hindi etini galiba çok biz tüketmeye alışık değiliz ama aslında sağlıklı bir et.
Hem sağlıklı hem de doğru yapıldığı zaman aslında çok lezzetli bir et. Biz sadece işte s-, e, tekstürü sert diyoruz vesaire.
Hmm. Daha sert gibi geliyor.
Evet, sertse o zaman demek ki daha çok pişmesi lazım. Aslında bu kadar basit.
Olabilir. Doğru teknik kullandığın zaman her yemek çok lezzetli oluyor, değil mi?
Evet. Şimdi bunlar renk almaya başladı.
Kıymalar renk almaya başladı.
O zaman ne yapıyoruz? Bir soğanlarımızı girmeye başlayalım.
Soğanı da incecik doğradın şefim.
Evet.
Küçücük değil mi?
Evet. Burada daha fazla pişim yüzeyi elde edip ne yapmaya çalışıyoruz?
Hmm.
Soğanın lezzetini ve içindeki şekeri daha fazla yemeğe vermesini sağlamaya çalışıyoruz.
Olsun diye.
Sarımsağımız da hazır.
Sarımsak da ekliyoruz. Bak nohuta sarımsak eklememişim şefim.
Efendim?
Nohuta sarımsak eklemiyordum ben. Sarımsak da olabilir.
Sarımsak güzel bir şey ya.
Her şey yakışıyor değil mi?
Ben her şeye ekliyorum. Tatlı dışında her şeye ekliyorum.
Soğan, sarımsak. Zorlasak onu da sen yaparsın gibime geliyor. Şöyle sarımsaklı tatlı var mı öyle bir şey?
Ee, örnekleri var, var, var.
Aa.
Şöyle ki siyah sarımsaklı yurt dışında bazı şefler tatlı yapmaya başladılar.
Ha.
Çünkü böyle şey gibi e, pişmiş, fırınlanmış bir sarımsakla karamel tadı arasında böyle enteresan bir tadı var.
Gibi bir şey. Yeni yeni şeyler çıkıyor bakalım. <laughs> Daha neler duyacağız. Soğanımızı, sarımsağımızı, kıymamızı güzelce kavuruyoruz. Önce kıymadan başladık bu sefer.
Biz bu arada nohutumuzu önden haşladık zaman kazanabilmek amacıyla.
Hı hı.
Şimdi e, burada normalde biz mesela bir yemeği birleştiririz. Finalde işte tuzunu, baharatını koyarız. Bahara, e, suyunu verdikten sonra koyarız ama Uzak Doğu mutfaklarında, özellikle Hint mutfaklarında baharata çok büyük değer veriliyor ve orada baharatın iyice e, aromasını vermesi için daha su vermeden bunlar da bir kavruluyor.
Ha.
Biz de evet iyice bir köri tadının açığa çıkması için köriyi şimdi ekliyoruz.
Öncesinde koyuyoruz yani baharat bu sefer. Adı da zaten körili kıymalı nohuttu. Başrolümüz geldi o zaman, körili. Bu arada salçalarımızı koyduk.
Salçalarımızı ekledik. E, iki tane de kuru biber ekledim.
Bir de kuru biber attık. O kuru biberi kırmadın.
Kırmadan koydum.
Olduğu gibi ekliyorsun.
Evet.
Böyle bir lezzet verecek.
Kırarsam içindeki çekirdekler açığa çıkacağı için bir tane de yeterliydi ama ben böyle biber tadını, acıdan ziyade daha biber tadını almak istediğim için kırmadan koydum.
Hmm.
Şimdi nelerimiz kaldı? Domatesimiz kaldı ve sar- sarımsağımız kaldı.
Domates eklemedik.
Bunları da ekleyelim.
Sarımsak da yanmasın diye daha geç ekliyoruz galiba, değil mi?
Kesinlikle.
Şefim bir ara Meksika'da yaşamış biliyor musun Ezgi?
Ya. Of, Meksika mutfağı da
Bir iki buçuk yıla yakın.
Çok
muhteşem. Sosları
İnanılmaz
güzeldir ya, değil mi?
filan.
güzel ve baktığınız zaman bizim damak tadımıza da çok uyan bir yapısı var aslında.
Baharatlardan dolayı mı? Nasıl?
Ya e, şöyle bir mevzu var.
Sosları, baharatları filan galiba değil mi?
Aslına baktığımızda çok baharatlı bir mutfak yok.
Hmm.
E, acı ve kuru biberleri çok seviyorlar evet ama
Bakliyat kullanıyorlar galiba, değil mi?
mısır onlar için çok değerli bir malzeme.
Mısır.
E, bunun dışında en temel malzemenin mısır olduğunu söyleyebilirim. Kuru biberler, çok çeşitli kuru biber var. Mesela bir markete gittiğinizde beş altı metre uzunluğunda kuru biber reyonu var.
Oh, gerçekten.
Bir tanesi acı, bir tanesi pekmez tadı veriyor, bir tanesi is tadı veriyor.
Aa, ne güzelmiş.
Farklı farklı bir sürü bir sürü bir sürü şey var. Çeşitleri var ve yemekteki tonları, yani notaları daha doğrusu, daha ziyade o biberlerle veriyorlar.
Hmm.
Mısır da çok önemli. Hatta Mayalar insanların Mısır'dan oluştuğuna inanırlar. Öyle bir inançları var.
Biz mısır mıyız yani?
Biz Mısır'dan gelmişiz. <laughs> Öyle bir grup.
Ben kesin patlamış mısırımı biliyorum da. <laughs> Haşlanmış da olabilir efendim, bilmiyorum. Ne keskin anışlar var değil mi?
Yemekler son derece Yemekler süper basit ve e, şey sadece interaktif. Yani bir taco yemeğe oturduğunuzda size bir tortilla içinde güzel pişmiş bir et veriyorlar. Ama önünüzde bir sürü salsalar, soslar oluyor.
Ha, kendin ayarlıyorsun.
Siz oradan kendiniz ayarlıyorsunuz. Acı mı seviyorsunuz? Evet, daha çok acı koyarsınız, biter ama standart bazda böyle süper acı bir yemek durumu söz konusu değil.
Hmm. Yok.
Aynen evet.
Şimdi hatırlatalım hızlıca e, yemeğimizi. Körili kıymalı nohut yapıyoruz. Kıymamızı kavurmuştuk.
Evet.
Daha sonrasında içine sade yağımızı da kavurduk.
Soğanımızı ekledik.
Soğanımızı ekledik. Sonra neler koyduk?
Daha sonra e, baharatlarımızı bir ekledik.
Domatesi var, baharatları var. Hı.
Çünkü baharatların iyice açığa çıkmasını istedik. Burada kahramanlardan biri köri baharatı olduğu için özellikle onun bir parlamasını istedik.
Hı hı. Evet.
Sonrasında salçalarımızı koyduk. Biber ve domates salçası. Taze domates de ekledik. Sonrasında et suyunu koyduk.
Et suyunu koyduk.
Et olur, tavuk olur, sebze olur, sade su olur.
Hepsi olabilir.
Hiçbir problem yok.
Hı hı.
Ve böyle bir şey elde ettik. Böyle bir malzeme elde ettik.
Et suyundan sonra sen sarımsakları attın ama değil mi?
Evet, neden? Çünkü sarımsak tadının taze kalmasını ben çok seviyorum. Bir yandan da yanmasını da istemiyorum.
Hmm.
Hatta bazen şöyle de bir e, şeyim var, e, yaptığım hareket var. Mesela yemeğe dört tane sarımsak koyacaksam iki tanesini başta koyuyorum. İki tanesini artık ocaktan almak üzereyken koyuyorum.
Ha, bak püf noktası.
Eğer ki sarımsak tadını böyle kuvvetli hissetmek istiyorsam <laughs> öyle yapıyorum.
Bunlar hiç bize söylenmiyor. Ama ben şimdi öğrendim tabii.
Şimdi bu kaynama noktasına geldi. Bunu bir güzel kıstık.
Tamam. Haşlanmış nohut ekleyeceğiz.
Artık haşlanmış nohutumuzu ekleyeceğiz ve bunlar kendi aralarında sohbet etmeye başlayacaklar.
Kaynaşsınlar şöyle bir. Aslında çok kolay bir tencere yemeği nohut.
Kaynaşsınlar.
Hele haşlanmış nohutun varsa çok pratik.
Süper. Çok hızlı bitti gitti. Bir, bir parça daha tuz koyacağım. Biraz karabiber koyacağım. Ondan sonra
Burada hem pişirme tekniği farklı. Önce kıymayı kavurmamız.
evet.
Ee, sarımsaklı olması da bence değişik nohutun. Hem de e, köri tabii burada esas lezzeti değiştirecek olan.
Köri.
Benim oğlan çok sever nohutu. Büyük oğlan bayılır.
Ya ben de çok severim. Nohut pilav.
Nohut, kuru fasulye hastası.
Evet.
Ama bunların yanında pilavsız olmuyor şefim ya.
Evet.
Acaba nohutumuz ne alemde? Bakmak ister misin? Gel bakalım. Evet, köri kokusu geliyor mu?
Gerçekten. Artık olmuştur herhalde, değil mi?
Benim burnum koku almadığı için bugün.
Ne kadar kısa, düşük ısı uzun süre o kadar iyi.
Hii. Ay çok güzel kokuyor.
Değil mi?
İyice şey olacak, iyice böyle e, helmelenecek ve ondan sonra servis ediyor
Şahane kokuyor.
Beni burada düşündüren zaten nohut haşlanmış nohut ya.
olacağız.
İyicene böyle gevşemez mi?
Yok. Yani biz şey süper son e, raddede pişirmedik. Biraz şey bıraktık. Hafif diri bıraktık ki beraber pişecek zamanları olsun.
Hmm. Biraz daha diri. Çok yakıştı. Biraz daha pişsin,
Çok güzel kokuyor.
Evet.
devam etsin.